Konu bireysel silahlanma. Şimdi bir önceki videoda Amerikan sisteminin nasıl çalıştığını anlatıyordum size. Amerikan sistemi ve asıl daha önemlisi sistemi kuran kafa nedir? Ne tür bir devlet kurmalıyız ki bu devletin altında yaşamak isteyelim? Ve sadece biz değil, iki yüz yıl sonra da insanlar bu devletin altında yaşamak istesin. Kısaca söyleyeyim, bu devleti, Amerika devletini kuran insanlar çok liberteryen kafadan gelen insanlardı. Bu insanlar kendileri İngiliz kolonizi olarak, kolonisi olarak yaşıyorlardı ve İngilizler, İngiliz kralı bunların haklarını ihlal ettiği için şunun farkına vardılar. Devlet, yani tamam bazen işimize yarıyor ama devlete güç verdikçe devlet bu gücü suistimal etmeye çok meyilli olan bir yaratılış. O yüzden devletin bu gücünü suistimal etmesini mümkün olduğunca engellememiz gerekiyor. Şimdi Amerika Constitution, yani anayasası yazılıyor. Ondan sonra Bill of Rights diye bir doküman published oluyor. Bill of Rights ne demek? Haklarımızı listelediğimiz bir tane doküman. on tane madde yazıyorlar. Bunu niye yazıyorlar? Birkaç yıl geçiyor anayasa yazdıktan sonra. Ondan sonra diyorlar ki ya biz tam emin olamadık. Bu anayasa ileride ihlal edilecek mi? Vizyonumuzla kurduğumuz devlet devam edebilecek mi diye emin olamıyorlar. Bunları, bu ihlal edilemeyen, yani bu inanılmaz önemli olan on tane hakkı açık bir şekilde yazalım ki hani hiç şey olmasın. Yani ne bileyim, bundan iki yüz yıl sonra ya aslında bu anayasada tam da onu kastetmiyorlarmış ya falan filan diyen adamlar çıkıp da insanların haklarını ihlal etmeye başlamasın diye bu onunu bayağı açık bir şekilde yazalım demişler. Birincisi First Amendment diye geçer. Bundan daha önce bahsettim bir sürü kez. Çok önemli bir şeydir. İfade özgürlüğü yasası. Bunu şimdi size aslında tekrar okuyayım. Şimdi Congress shall make no law. Kongre hiçbir hak yapma, hiçbir kanun çıkarmamalıdır. Respecting an establishment of religion. Yani belli bir religion, belli bir dini insanlara empoze eden bir kanun çıkaramaz. Or prohibiting the free exercise thereof. Ya da yani bir dinin yaşanmasını engelleyecek kanun da çıkaramaz. Yani seni bir dini yaşamaya zorlayamaz ama ben dinimi yaşıyorum, yaşayamazsın diye de zorlayamaz. Yani din özgürlüğü kısacası. Or abridging the freedom of speech, yani konuşma hakkı. Or of the press, basın. Or the right of the people peacefully to assemble. Yani özgür bir şekilde sokağa çıkma, birleşme, bilmem ne. Bu haklarını insanlardan alamaz. Uh, and to petition the government for a redress of grievances. Yani devlete mutsuzluklarını, bilmemlerini, yani devlete mutsuzluğunu korku olmadan, yani bir uh, devlet beni mi bunu söylersem korkusu olmadan yazabilme hakkını da vermiş. Basitçesi ifade özgürlüğü. Türkiye'de mevcut olmayan bir kavram. Türkiye'de bilmem neye hakaretten içeri alıyorlar. Bundaki sıkıntı şimdi hani hakaretin ne olduğunu kim karar veriyor? Yani bunu diktatörler, diktatörel bir sistemi görmüş olan insanlar, yani Amerika'nın kurucuları Bunun tehlikesini bildiği için hani neyin dezenformasyon, neyin hate speech, neyin o işte hakaret olduğunu devlet karar veremez. Çünkü çok tehlikeli bir şey. Benim söylediğim kanuna karşı olmak hakarettir. Tamam, herkesi içeri alalım. Olmaz. Neyse, bu birinci amendment. İkinci amendment silahlanma hakkı. Yani insanların, onu da okuyayım. Bari birinciyi okuduysak ikinciyi de okuyalım. A well-regulated militia being necessary to the security of a free state, the right of the people to keep and bear arms shall not be infringed. Yani bayağı açık bir şekilde yazmışlar. The right of the people, insanların hakkı, to keep and bear arms, tutma yani silahlanma, insanların silahlanma hakkı shall not be infringed. Infringe etmek bir gıdım almak gibi diyeyim yani. İnsanların silahlanma hakkına bir gıdım dokunulamaz. Bunu niye adamlar ikinci madde olarak yazmışlar? Yani bir tane devlet şey yapacaksın, yaratıyorsun, tamam mı? İnsanların haklarını yazalım. Bir, istediğin her şeyi söyleyebilirsin. İki, herkesin silah almak zorunda. Yani herkesin silah almak zorunda değil de herkesin silahlanma hakkı var. Bunu niye ikinci madde olarak yazdın? Yani şimdi siz, size sorsam bir tane devlet yaratın kafanızda. Yazın maddeleri. Yani aklınıza herhalde bu gelmez. İkinci madde bu çok önemli. Hemen bunu yazmam gerekiyor diye yazmazsınız herhalde. Ama bunlar yazmış. Niye yazmış? Çünkü silahlanma bir bireyin neticede herkes bir grubun parçası. Herkes devamlı şundan bahsediyor işte. Marjinalize, marjinalize olan grupları korumamız gerekiyor. Bilmem neler işte. Neyse örnek vermeyeceğim. Ama en marjinalize olan grup, yani en minik grup hep minority'ler değil mi? İşte azınlıklar. Azınlıkları korumamız gerekiyor. En küçük azınlık birey. Ya ben bir birey olarak en küçük azınlığım. Yani en çok benim korumam gerekiyor. Azınlıkları niye korumamız gerekiyor? Çünkü kendilerini şey yapamıyorlar değil mi? Azınlıklar majorite tarafından ezilebilirler. Birey, bireyden daha küçük bir azınlık yok. Bireylerin korunması gerekiyor. Birey kim koruyacak? Bireyi birey dışında kimse koruyamayacak. Bireyi birey silahıyla koruması gerekiyor. Çünkü neticede bütün kanunların arkasında silah var. Şimdi böyle bir e, vahşi batıda yaşamadığımız için bu bize ters bir kavrammış gibi geliyor. Ama kırmızı ışıktan geçme kanunu düşünelim. düşünelim. Kırmızı ışıktan geçtin. Polis seni durdurdu. Ha pardon, durdurmak istedi. Geçti arkana, ışıkları açtı. Durmadın. Bir başka polisler geldi. Yaklaştılar, sıkıştırdılar seni. Hala durmuyorsun. Devam ediyorsun, devam ediyorsun. Hep resist ediyorsun yani. Ne derlerse kabul etmiyorsun. Yapmak istemiyorsun o kanunu. Ne olacak eninde sonunda? Belki beş tane araba sıkıştıracak. Eninde sonunda seni çıkaracaklar arabadan. Eninde sonunda bir şiddet uygulanacak sana. Bütün kanunların arkasında şiddet var. Yani şiddet tarafından yönetiliyoruz aslında.
Bu bu şekilde olmak zorunda. Çünkü bir insan bir kanunu ihlal ediyorsa ve ihlal, yani direkt hani ihlal ettiği zaman kafasına sıkmıyoruz tabii ki. Önce mesela mal varlığına bir zarar veriyoruz. Diyor ki, diyoruz ki işte yüz lira ceza ödemen gerekiyor diyoruz. Çok fazla yaparsa biraz özgürlüğünü elinden alıyoruz. Hapse yolluyoruz. Diyoruz ki bir ay bizim aramızda takılamazsın. Yolluyoruz. Hala dinlemezse o zaman ona bir şiddet uygulanıyor. Hatta yani o hapise mesela gitmek istemiyor diyelim ki. Kaçıyor bilmem ne. Elinde sonunda polis silahını çıkarıyor. Değil mi? Yani birine bir şeyi eninde sonunda o şekilde yaptırıyorsun. O yüzden bütün kanunların arkasında şiddet var. Yani devlet aslında devletin bir definition'ı, şiddet üzerinde monopolisi olan, bu bir state'in bir definition, yani bir ülkenin veya bir um, nasıl diyeyim bilemedim, yani bir devletin şeyi, tanımı, bir bölge üzerinde şiddet monopolisi olan bir şeye devlet denir. Şiddet monopolisi ne demek? Yani en fazla şiddet birimlerine onlar sahip. O yüzden kanunları onlar belirliyor. Yani mesela şey gidersiniz, bir tane Orta Doğu'da bir yere gidersiniz. Orada işte devlet yok diyelim ki. Yani Google Maps'ı açtığınız zaman orada bir devletin şeyini görmüyorsunuz. Orada kim hakim? En fazla şiddet sahibi olan insan hakim. Yani güç, yani kanunları size nasıl yaşayacağınızı söyleyen şey oradaki şiddet monopolisine sahip olan kimse. Herhangi bir insan kimse. Şimdi bir önceki videomda söylediğim gibi Amerika devleti şu şekilde yaratılmış. Devlet tamam gücü olsun ama dev, bu devletin gücü olabildiğince yatay olsun. Yani insanlara daha yakın olsun. Yani insanlar tabanı böyle. Diktatörel bir sistem. İnsanlarda sıfır güç var. Konsantre bir tane insanda güç var. Herkes ne yapacağını söylüyor. Bu piramit çok dikey yani. Ama Amerikan devleti bunu daha yayalım. Yani her insanın da biraz gücü olsun. Mesela eyaletler, bir tane federal devlet var. Federal devlet eyaletlerden oluşuyor. Eyaletler, elli tane eyalet var. Eyaletler de county'lerden oluşuyor. County'ler de insanlardan oluşuyor. Yani yatay yani. Anladın mı? Yani bir tane o şeye bir tane devlet hükmetmiyor. Yani üç yüz elli milyon insana bir tane devlet hükmetmiyor. Minik devletler var. O minik devletlere bir tane eyalet var. O bir sürü eyalete de bir tane federal devlet var. Federal devletin gücü sınırlı. Yani insanlara yayılmış bu güç. Ama gücü en, insanlara en fazla yaymanın yolu nedir? Bireysel silahlanma. Çünkü eninde sonunda bütün diktatörel sistemlerde, bütün diktatörlerin insan haklarını ihlal edebilmesinin nedeni o insanların silahsız kalmış olması. Mesela Mao Çin'de silahları toplaması, Sovyetler'deki e, silahların toplanması, Bir sürü örnek. Yani silahlar toplandığı zaman Fidel Castro'nun silahları toplaması, silahsız bir grup insan abuse edilebilir. O nedenle insanların bireysel silahlanma hakkı olması gerekiyor. Yok işte avcılık sporuyla işte ilgilenme hakkım var benim bilmem ne falan filan. Bunlar da tabii, tabii ki öyle bir hakkın da var. Ama yani asıl temel nedeni silahları olan insanların hakları ihlal edilmez. Eninde sonunda bugüne kadar Amerika diğer ülkelerden daha özgür kalabilmişse bunun nedeni tabii ki Amerika Anayasası'nın iyi bir şekilde yazılması ama eninde sonunda Amerikan devletinin insanlarından korkması. Ve Amerikan devleti insanlarından niye korkuyor? Çünkü o insanların silahları var. Budur. Yani bireysel silahlanmanın, bu hakkı insanların sahip olmasının temel nedeni budur.